Karşıma sen çıkıyorsun. Buraya geliyorum. Karşıma sen çıkıyorsun. Sen ne diyorsun Necmi?
Ben Polat'ın kellesini istiyorum. Bana istediğimi verin ki sormadan almayayım.
Sen kimsin bizi tehdit ediyorsun?
Ben kimseyi tehdit etmem. Demeden önce yaparım.
Ha.
Sonra ne yaptım diye düşünürüm. Sonra bir daha düşünmem. Ziya Bey benden özür dileyip bu düşmanlığa bir son verecek.
Bak bak geliyor bak.
Ben senin adam mıyım? Üstündeki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin. Güzel! Utanmadan özür bekleyeceksin. Ha?
Diken baba.